İzmir'in düşman işgali altında olduğu yıllar. Bir aile üç kızını alarak Bolu'nun Mudurnu ilçesine yerleşir. Mudurnu ilçesi biraz muhafazakardır. Kızlarımız ise rahattır. Kızlarımızın bu rahat tavırları insanların ilgisini çeker. Kızlarımızın ünü bir anda Mudurnu, Mudurnu'dan Bolu'ya yayılır. Mudurnu'da da üç delikanlı var. Bunların bir tanesi yeni evli. Bunlar diyorlar ki acaba bu kızlarla biz konuşabilir miyiz, edebilir miyiz? Bir şekilde konuşmaya başlıyorlar. Sonra kızlar bunları evlerine akşam yemeğine çağırıyor. Delikanlılar da siyah takım elbiselerini giyiyorlar. Böyle süsleniyorlar, süsleniyorlar. Tam akşam e, namazı vaktinde evlerin içerisine doğru giriyorlar. O dönemdeki bekçilerden bir tanesi bu olayı görüyor. Görür görmez hemen muhtara, muhtar ihtiyar meclisine, ihtiyar meclisi de zabıtları çağırıyor. Bir anda o üç delikanlı ve üç kızın bulunduğu evin önünde mahşeri bir kalabalık oluşuyor. Çıkın dışarı diye bağıranlar oluyor. Sonra bu yeni evli delikanlı arka camdan atlıyor ve orada bir un kilerinin, un deposunun içerisine giriyor. Un kilerinin şöyle iki tane de göz noktası var. O göz noktasından dışarıda olanları izliyor. Ne oldu, ne bitti diye ve kalabalığın dağılmasını bekliyor. Daha sonra o üç kız, iki erkek birlikte karakola gidiyorlar. Bu delikanlı çıkıyor. Ama sağa sola doğru bakarken de un çuvallarının üzerinde hareket ettiğinden dolayı üstü başı hep un oluyor. O siyah takım elbisesi. Ve çıkar çıkmaz bakıyor ki her taraf un. Şöyle çırpmaya çalışıyor şu şekilde. Ama çırptıkça da iyice bat, batıyor üstündeki takım elbise. En iyisi diyor ben diyor. Bunu diyor hemen diyor yakınlarında bir çiftlik var. Çiftlikte Kahya'nın eşine götürüyor. Kıyafetlerini veriyor. Kahya'nın da kıyafetlerini alıyor. Ver elini, kendi evinin yolu. Eve geliyor ama eşinde eşi olayı önceden öğreniyor. Ayaklı gazetecilik dediğimiz olay orada gerçekleşiyor. Ve eşi hiç ses çıkarmıyor. Hiç ses çıkarmıyor. Daha sonra bu delikanlı duvarda sazılı olan, asılı olan sazı eline alıyor. Şu meşhur türkü orada ortaya çıkıyor. Alçak ceviz dalları, sıva beyaz kolları, kız ben nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Kalın sağlıcakla.